HAK, anladıklarımız, keyiflendiklerimiz, hüzünlendiklerimiz. HAK konulu makale yazmayı iki nedenden dolayı istedik. İlk neden, Akıl Fikir Yayınevi sahibi GERÇEKLİK konulu önceki makalemizi beğenmiş ve devamında HAK konulu yeni bir makalenin ilişkili ve güzel olacağını önerdi. Tespiti ilgimizi çekti. İkinci sebep, en son 6'lı Masa Toplantısı dün yapıldı. Ali Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı, yeni dönemde yeşerecek demokrasinin aydınlık geleceği hakkında bu sabah canlı yayınlanan bir TV programında ferahlatıcı bilgiler verdi. Farklı dünya görüşleri ve ideolojik fikirleriyle 6 parti liderleri insanımızın refahını, birlikteliğini ve huzurunu sağlamak için istekli göründüler. Bu konuda televizyon yayının linkini burada bulabilirsiniz. Ali Babacan'ın dediğine göre yeni siyasal rejimde yeni bir hükümet kurulana kadar mevcut hükümet devrede kalacak. Memleketin yönetimi daim olacak. Kriz çıkmayacak. İyi bir şey. Yeni demokrasi rejimi için iki notumuz vardır. Siyasi partiler, hükümet ve devlet başkanlarının görev süresine ve emeklilik yaşına sınır getirilmeli. Lider sultasına, yani lider hegemonyasına mani olmalı. Aksi halde demokrasi yine temelsiz inşa edilmiş olacak. Bu net. 80 senedir bunu yaşıyoruz. Halkın altılı masaya güveni halen %40-45 civarındadır. Muhalefetin 2023 seçimini bugünden kazanması gerekir. Dolayısıyla kamuoyu göstergeleri %65-70 olmalıydı. Bu toplum kanaati henüz oluşmadı. İktidar partisi kaybederse bunun sebebi altılı masa değil ama özgürlük ve istikbal talep eden genç seçmenler ve çok yüksek enflasyon ve işsizlik altında ezilen 24 bin lira aylık geliri altında olan, yani yoksulluk sınırı altında olan vatandaşlarımız olacaktır.
İktidar partisi kazanırsa temel sebep altılı masa olacaktır. Zira altılı masa halkı ve rakip lideri anlamadığı ve halkı oyaladığı anlaşılıyor. Masadaki liderler bencillik duygularını önleyemiyorlar. Önlemediler. Vizyoner düşünmüyorlar. Onların demokrasiye inançlarından şüphe duyuyoruz. Umarız dedikleri gibi 28 Kasım'dan sonra söylemleri ve eylemleriyle halka güven verirler. Bizim insanımız yaşadığımız bu anlamsız ve çok sıkıntılı zamanları hak etmiyor. Şimdi hak kavramı konusunda düşündüklerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hak, yasal, toplumsal ya da ahlaksal özgürlüktür veya yetkidir. Temel insan hakları çok önemlidir. Hak kelimesinin diğer bir anlamı gerçek, sabit, doğru, varlığı kesin olan şey demektir. Dini terminolojide hak kelimesinin karşıtı ise batıl demektir. Yani yalan, devamsız, gerçekliği bulunmayan, gerçeğe uymayan, temelsiz, çürük ve boş şeydir. Batıl inançlar çoğu zaman şans, kehanet ve belirli ruhani varlıklarla ilişkilidir. Bir de batini inanç var ki o da Kur'an'daki ayetlerin anlamının farklı bir derinlikte başka türlü yorumlanması anlamına gelir. O da başka bir akımdır, inanç akımıdır. Bunu da bir dipnot olarak belirtelim ama batıl inançla da çok ilgisi ne kadar var yorum yapamıyorum. İş yaşamında bir tanımlama vardır. Kişi gerçeklik bilinciyle önce yapılacak işlerin altından kalkacağına inanır. Doğruları belirleyip bildirir, yani söyler ve işlerin yapılmasını üstlenir. Taahhüt ettiği işleri gereken usul ile ve yeterlilikte, yani bir kapasitede başarıyla yapar. Sonunda taahhütlerini yerine getirir, hak ettiğini veya emeğinin karşılığını, yani hediyesini, ederini işi verenden alır.
Hak etmekle ilgili başka durumlar ortaya çıkabilir. Örneğin o hak etmedi veya o hak etti ama karşılığını alamadı ve şimdi hakkını arıyor. Burada ödeyen taraf yani işveren tüzel kişidir. Bir kuruluş örneğin veya özel kişidir. Yani iş sahibi, patron veya müşteridir veya vatandaştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları arasında bir ilişki gerçeği vardır. Halk işverendir ve milletvekilleri işi yüklenendir. Onlar memleket işlerini doğrulukla yerine getirmekten sorumludur. Yani vatandaş en büyük organizasyon olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin haklı sahibidir ve patronudur. Gerçeklik bilinciyle yaşayan, aklını doğru ve dürüst işleten her insan için esas işveren haktır. Zira bir şeyi hikmetinden gereğine, zor bilinmesine, gizli bir nedenine ve bilgeliğine uygun olarak yoktan icat ve halk eden yüce kudret haktır ve Allah'ın bir ismi veya sıfatı sayılmıştır. Evrende var olanlar ya da evrendeki olaylar hakkında çeşitli araştırmalar yapan ve deneylerde bulunan kişiler bilim insanlarıdır. Onlar yüksek övgüyü hak ederler. Derin anlamlı bir oluşum var. İstanbul Boğazı bir doğa harikasıdır. Etrafındaki binalar, üstündeki köprüler, yollar ve geçen araçlar şüphesiz insan yapısıdır. Etrafındaki ve üstündeki yapılaşmalar nedeniyle Boğaz'ın güzelliği ve özelliği korunmamıştır. Hatta kötü halde bozulmuştur. Burada asıl işvereni, taşeronları, kullanıcıları, var olanları ve olayları bir an aklımızdan geçirdik. Gerçekleri anlayıp idrak etmek akıl eden zihinler için zor olmamalıdır. Hak kavramının çok fazla anlamları vardır. Bazı örnekleri burada sıralamak istiyorum. O çok kötülükler yaptı. Şimdi bu sıkıntıyı çekmeyi çoktandır hak etti.
O tehlikeyi hissedip bizi uyarmıştı. Hakkı varmış. Şimdi zordayız. Bugüne kadar yararlı işler yaptınız. Halk size güvendi. Şimdi seçimi kazandınız ve iktidar olmayı hak ettiniz. Arkadaşımın bana çok hakkı geçmiştir. Onun hakkını ödeyemem. Adil olalım. Paylaşırken kimsenin kimseye hakkı geçmesin. Özünde nitelikli olan insanlarımız hak etmediği halde nesiller boyunca sıkıntılar yaşadı. Gerçeklerden ve doğrulardan uzakta bilgisiz bırakıldı, cahil bırakıldı. Halkı yönetenler insanlarımızın umut hakkını gasp ettiler. Temel haklar, özgürlükler ve sorumluluklar. Hak, her insanda doğuştan gelen ve diğer bireyler için aynı derecede olan kazanılmış ayrıcalıklardır. Özgürlük, bireyin yetkileridir. Eylemlerinde kendi iradesini kullanabilmesidir. Sorumluluk, bireyin bir konuda ve durumda üstüne düşen görevidir. Temel haklar doğumla başlar, ölümle biter. Evrenseldir, dünyanın her yerinde geçerlidir. Bu haklar dokunulmaz, devredilmez ve vazgeçilmezdir. İnsan haklarının temeli 10 Ocak 1948 tarihli İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ile ve 4 Kasım 1950 tarihli İnsan Hakları Sözleşmesi ile oluşturulmuştur. Bu beyanname ve sözleşmede her insana yaşama hakkı, kişi özgürlüğü ve güvenliği, düşünce, din ve vicdan özgürlüğü, ifade özgürlüğü verilmiştir. Derdi hak yemek olanın hakkı dert çekmek olur. Ali Ara 2015 15 Kasım 2022. Teşekkür ediyorum.